Başladım mı? <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ters eve geldim. Kapıya bakın. Kapıdan girdiğimde yemem. Oradan girdim tabii ki.
Mutfağa git. Tamam.
Ama neyse size gelin göstereceğim. Evet. Burada benim şemsiyeliğim var.
Böyle bunu yapabilirim.
Yani dokunmayın lütfen, notu falan var. Neyse. Burada televizyon, şurada İstanbul falan bir şeyler işte gördüğünüz gibi.
Hemen açmaya çalışıyoruz.
Hatta dışarıda bakabilirsiniz isterseniz. Onlar bile şey yani gel göster yukarı. <laughs> Gel, onlar bile ters. Çok güzel. <laughs> Evet gelin şimdi. Tabii ki buradan girdik. Şimdi dümdüz gidiyorum. Burada bir tane ayna var. Burada da tersten ters ev yazıyor.
Burası da benim şeyim.
Gelin. Burada bir tane saat ve bitki var. Banyo. İşte gelin. Gelin. Burası tuvalet, neyse gelin. İlk önce şuralar.
Bana sen kafanı göremiyorum ama.
Her yerde var.
Heh.
Neyse gelin evet.
Ablamı atacaksın değil mi?
Böyle sen de kaldır ellerini istiyorsan.
Heh, gelin arkadaşlar.
Tamam, bırak onu.
Gelin.
Karşıdan da çekeyim.
Burada benim koltuklarım ve masam ve kitaplarım var. Burada da benim askılığım var. Ben böyle tutuyorum.
Sen çekeceğim.
Ters bakıyorum. Burada da benim en sevdiğim sanatçılar var. Burada da makyaj malzemelerim ve taraklarım falan var. Gördüğünüz gibi.
Ellerini yıka.
Burada dolabım var. İçinde bir sürü kıyafet var. Bu da benim en sevdiğim resim. Bu da gece uyurken korktuğum için üstüne astığım bellidir. Bu var, o yüzden adını unuttum onun. Böyle bir yatağım var. Çok güzeldir kendisi. Burada annemler yatıyor ama. Benim değil yani. Bak gördüğünüz gibi böyle yine en sevdiğim bir sanatçı var. Şöyle fotoğraflar yine var. Şimdi başka odaya geçiyoruz. Gelin benimle.
Taşıları mı?
Ha?
Ana yoldan girdin değil mi?
Gelin.
Ana yoldan işte iki kat çıkacaksın.
Burası da benim tuvaletim.
O ne marka outlet yazıyor ya bizim kaldığımız yer.
Buradan banyo.
Onun
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz çamaşır makinesi ve üstünde şeyler var.
Hayır, biz orada.
Bakın parmağım bile yetiyor. Çok güzel bir şey. Evet. Burada da ayna var.
Yoldan girince iki kat aşağı indin.
Ayna. <laughs> Şurada elinizi yıkıyoruz ama benim boyum yetmiyor.
İki kat indikten sonra uzun koridora giriyorsun.
Ben de bilmiyorum.
Orada ters tarafında arkadaşlar.
Böyle yapmışlar. İşte burada dolabımız var. Burada da böyle alıp şunu böyle alıp şuradan açıp şöyle fış fış da yapıyoruz.
Daha
İşte bir şeyler. Bazenleri merdivenle oraya da çıkabiliyoruz. Bazenleri ama merdivenle o da.
Araba çekinelim.
Yani şöyle kirli sepeti ona da böyle atıyoruz, aşağı düşüyor. Onda bir şey olmaz. O çok güzel bir şey.
Hayır hayır hayır.
Burada da klozet var gördüğünüz gibi.
Böyle neyse onu boş verin. <laughs> Şurada da terlikler var annem ve benim için ve şurada da havlu falan var. Gelin. Orası çok dolu şu an. Neyse. Şurada da gördüğünüz gibi şeyler var ama bunu yırtmışlar. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Merdivende çıkıp bunları da alıyoruz gördüğünüz gibi.
Elini uzat. Hemen
Burada da bizim halımız var. Halımız. Çok güzel. Kelebekli kelebekli halımız var. Evet, burayı zaten görmüşsünüz. İşte gelin. Ay bir versene kamerayı. Gelin arkadaşlar, bakın şöyle bir koridorumuz var. Böyle de bir odamız var ama burası dolu şu an. Gördüğünüz gibi. Misafirlerimiz geldi. Şöyle resimler falan var. Çok güzel resimler. Bu en sevdiğimiz YouTuber'ın resimleri. Şurada bir tane balon ev diye bir şey vardı.
Bir kere Allah.
Burada da başka bir tane halım var işte.
Bir kere Allah.
Neyse arkadaşlar, burası boşalınca ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi biraz bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bu da benim odam. Bakın şöyle gerçekten çok güzel.
Çek çek.
Şöyle duvar. Yatağım çok tatlı. Gördüğünüz gibi Spiderman'le hep fotoğraf çekiyorum. Burada da ders çalışma yerim var.
Bakayım.
Evet.
Bakayım.
Bakın şurada da resimler falan var. Aile resimlerimiz. Şurada da kitaplarım var. Orada ders çalışıyorum. Bu da benim güzel güzel yatağım. Bu da perdelerim gördüğünüz gibi. Burada da en sevdiğim YouTuber. Ay, YouTuber yapıyorum, film var. Burada da Örümcek Adam var. Çok severim kendisini. Elsa'dan çok severim. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadardı. Sonra görüşmek üzere. Bay bay. Sizi çok seviyorum. <laughs> Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.